Merhaba herkese. Bugün Tekirdağ'da neredeyiz? Üniversitedeyiz. Şimdi buranın her hafta Perşembe günü olan bir pazarı varmış. Oraya gideceğiz. Ben de ilk defa gideceğim. Selin'le birlikte onu da görürsünüz birazdan. İşte siz de eğer yeni geldiyseniz, canınız sıkılıyorsa pazara gidebilirsiniz. Öyle pazarda neler var videosuyla karşınızdayım. Bu kadar. Çok rüzgarlı bir gün. Evet Selin. <laughs> Gidiyorum. Bekle bak böyle kendimi çekeyim. Ay nasılsın? İyiyim sen. <laughs> Çok utanıyorum şu an. Böyle bir kompleks. Yine ben. <laughs> Evet.
Premiumbeat.com.
<laughs> Yolda çekmiyor. Tamam yeter.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Buyurun. Ben yardımcı olayım hanımefendi istiyorsan. Tabii ben yardımcı olacağım hanımefendi. Şöyle buyurun.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Böyle çekiyorum ya, konuşmamam gerekiyor diye düşünüyorum.
Premiumbeat.com.
Ve arada bulanıklaşıyor. Onu nasıl düzelteceğiz?
Ha, buraya basacağım.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
20 liraymış. <laughs>
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
<laughs> Şimdi böyle konuşabiliriz. Amcalardan bir şey olmaz. Evet. Biz şimdi aldıklarımızı da size göstereceğiz ama nerede göstereceğimizi inanın bilmiyorum. Zaten böyle küçük küçük kaç, 2, 4, 4 sweat gibi bir şey. Bir de masa örtüsü aldım. Onları işte gösteririz böyle. Çantada gözüküyor mu bilmiyorum. <laughs> Birazdan bakacağım. Orada da çok konuşamadım. Bakalım sesim gelmiyorsa buraları zaten biraz çekeceğim. Beğendin mi pazarı?
Beğendim. Gerçekten çok güzel. Gelmesini öneririm. Gerçekten güzel sivitler ve pantolonlar var.
Evet, hepsi de uygun fiyatlıydı. O yüzden güzel oldu. Ve iyi indirim yaptık. YouTube şeyi indirimi. <laughs> İyi oldu yani. O bir tane sweat aldığımız yere gidin bence.
Premiumbeat.com.
Evet, bugün haftaya Perşembe oldu aslında. Bir sonraki geçen hafta çektiğim videoyu ek yapacağız. Kamera arkasında. Şimdi onu da görürsünüz. <laughs> Birlikte bir sürü şey aldık. Yani anne eğer bunları izliyorsanız hepsini Melisa'nın arkadaşınız. <laughs> İşte deneyip onları da göstereceğiz ve daha uygunu aldık. Yani daha bir sürü çeşit vardı. Geçen hafta kapandığı için. Bugün öğle arası gittik. Çok iyiydi. Şimdi o denemeli onları göstereceğiz. Tamam. Şimdi burada aldıklarımız var. Onları, o benim aldıklarım. Burada da Melisa'nın aldıkları var.
Çerçöp.
Bu da Melisa. <laughs>
Ay çok utanıyorum gerçekten.
Şimdi hayır utanma. Şimdi bunları deneyeceğiz. Evet. Evet şimdi. <laughs> Dur odaklasın, tamam. Evet, Melisa'yı çekiyorum. Sonra da beni çeker. Böyle bir beyaz eşofman altı. Ve böyle bir sweat.
Böyle bir şey.
<laughs> Bu da benim sweatim, böyle mavi. Tamam. Evet, bunu 50 TL'ye aldım.
Detay çekeyim.
<laughs> Bunların da fiyatlarını söyleyelim size.
Şimdi annem bunu beğendi. Ay, bu 35, bu da 40.
Evet. <laughs> Bu da 40. <laughs> Bu da diğer sweatimiz. Aslında bununla bu takım olarak aldık.
Evet.
Evet, hiç denemeden.
Bu da 40 liraydı. Bence 80 liraya takım çok iyi.
Evet, takımını 80 liraya aldık. Bakın şimdi yakası böyle. İşte bir şeyler bir şeyler diyor. <laughs> Şimdi bu da benimki. Sweatim.
Evet.
Yani bunu ama biz keseceğiz, anladınız mı? Bakın böyle çok ara bir boy olduğu için.
Aynen. Bunu bir crop yapacağız.
Böyle bir crop yapacağız. Melisa Hanım yapacak. Ama deseni çok güzel. Bu da 35 aldık.
Evet, mis gibi.
Böyle bir üst aldık.
Evet. Böyle. Bu da 15.
Böyle bir hırka ama böyle artık kaç düğmesini ilikleyip giyer bilemiyorum.
Hepsinin baby time'mış o.
O ne kadardı?
Bu 15.
15 TL'ye almışız. Çok uygun. Bu da benim aldığım üstüm. Beni çekebilir misiniz acaba?
Keşke bunun bir beden küçüğünü.
Trendyol Man. <laughs> Arkası da böyle.
Ve biz bunu 10 liraya aldık ya.
Ve 10 TL.
Şaka gibi.
İyi. Evet, biz takım yaptık gibi birbirimize.
Evet.
Bakın şimdi benimkisi böyle Los Angeles'lı çünkü okuyamıyorum tersten.
Benim de bir şey böyle önüne dikişlerimiz var.
Böyle yazıyor. Önlerinde dikişleri var Melisa'nınkinde.
Ve 15 liraya aldık.
Evet.
En karlı alışverişimiz olabilir.
Evet. Bu da böyle benimkisi. Bir sonrakine geçiyoruz. <laughs> Böyle düz. 10 TL. Böyle bir eşofman altı var. 35 lira. Böyle kadife gibi çok güzel. 12,5 lira. Sadece 12,5. <laughs> Böyle çantalar aldık. Böyle. Çok iyi. Bizden memnun musunuz? <laughs>
Evet, çok memnunum.
Of, ölüyor memnunluktan gerçekten.
Dolabı bütün gün yükle gezdik.
Ve yani burada 1000 kilo, yani şu poşet full doluydu. Ayrıca market poşetleri vesaire falan buraları söyleyeyim, görüyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar sığmıyor, görüyorsunuz.
<laughs> Neler çektik neler.
Ama çok güzel oldu.
Evet, bence de çok iyi, çok iyi.
Her şeyi iyi ki almışım.
Evet, bence de.
Almasam içimde kalırdı. İşte zenginlik böyle bir şey. <laughs>
<laughs> Varken harca.
İşte aklında kalacağına dolabında kalsın.
<laughs> Anne, bunları yarın geri götüreceğiz. <laughs> Hepsi video içinde.
Dedik ki video çekeceğiz de biz verir misiniz?
Evet, söyledik.
Öğrenciyiz dedik.
Tabii dediler. <laughs> İşte öyle, neyse sen bunu izleme.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz.
Abone olmayı <laughs>
<laughs> Lütfen.
ve beğenmeyi unutmayın.
<laughs> O emek kokuyor.
<laughs> İremciğim beni takip etmek isterseniz Instagram.
<laughs> Edin ettirin takip falan.
<laughs>
Evet, bunu da aldım ve bozuk çıktı. Şimdi bu böyle. Bu aslında böyle hırka açılıyor burası bayağı. Yukarıya kadar da çekip göstereceğim size. Böyle duruyor. Kolları böyle yazılı. Yani ben sevdim aslına bakarsak. Böyle hem hırka, şu an tight var altımda. Hani nasıl anlaşılıyor tam bilmiyorum ama. Böyle.
Bunu 20 liraya aldım. Bir de böyle bir tane sweat aldım. Rengini orada gördünüz mü tam bilmiyorum. Anlatmaya çalıştım. Ama bakın şöyle. Rengi böyle. Aslında güneş ışığına daha iyi. Ya böyle koyu mor gibi bir renk. Bordoya da yakın. Ya bakın. Ya böyle bir bollukta oldu. Görüyor musunuz? İçi de yünlü bu arada. İçini de göstereyim şimdi size. Böyle içi pamuklu, pamuk değildir bu tabi ama yani yünlü ve gayet güzel. Bu da masa örtüsü aldım. Bakın şimdi deseni böyle. Minik bir evim olduğu için böyle yetecek. Ama off diyorum. Gerçekten off diyorum. Çünkü demin çektim acısı çok kötü. Yani o şekilde koyar mıyım bilmiyorum. Şu anda amele gibi tutuyorum bu kamerayı. Nasıl anlatayım acaba, şu açı güzel. Çok az kafam çıkmış. Sinirim bozuldu. O kadar konuşmuştum ben orada. Bunu 3. kez çekiyorum ya. Of. Evet, şimdi sizi şöyle bir yere koyalım. Bakalım nasıl çekecek benim. Güzel çekiyor bence şu an. Şimdi aldığım kıyafetler öyleydi. O aldığım aynı sivitten Selin de aldım. O siyahı çok böyle hani birazcık keko mu acaba falan filan diye pazardan ilk defa kıyafet aldım. De aldım ama deneyince yani pantolonlarla falan giyerim ben onu. Normal spor yaparken bile giyilir diye düşünüyorum. Şu an kameranın açısını bilmiyorum. Birazcık dik koyalım. Masa örtümü aslında siyah alacaktım dediğim gibi ama gri aldım. Yani şu anda ve 10 lira olunca çok iyi yani şu an bunun kalitesi de güzel. Bence çok iyi. Grisi de güzel. Ben birazcık renk kombinasyonuna dikkat ettiğim için her zaman. Pazarın sonuna denk geldik biz. O yüzden birkaç yeri gezebildik sadece ama o sweat aldığım yeri kesinlikle bence gezebilirsiniz. Çok güzel sweatler var aralarında. Bunun kalırsam birkaç tane de almayı düşünüyorum. Gri bulsaydım gri alacaktım ama bitmiştim. Dediğim gibi zaten videoda göreceksiniz. Çoğu yer toplanıyordu. Hani Selin'le böyle bakabildiğimiz yerlere baktık. Haftaya perşembe günü full dersim var normalde. Haftaya işte öğle arasında eğer gidebilirsek gidip bakacağız. Kamerada biraz sallanıyor ben masada <laughs> oynadıkça. Eğer canınız sıkılıyorsa ve eğer benim gibi Tekirdağ yeni gelmişseniz, ikinci sınıfım mesela ama yeni geldim, buraları hiç bilmiyorum. Yeni yeni öğreneceğiz tabii ki, daha önümüzde bir sürü gün var ama en azından ben şimdi hani bir pazarda böyle hani bakalım dedik. Artık işte Kadıköy pazarına falan da gideceğiz. Hem içerik olur hem gezerken siz de bakmış olursunuz. Hem de eğer Tekirdağ'da ve sıkılıyorsanız bilmiyorum. Eğer apartlar, yurtlar, o da şuradan gelir şimdi o videomu da izlediyseniz. Bu da karşınıza çıkar belki diyorum. O kıyafet standlarına bakmak istiyorduk. Zaten meyve sebze her pazarda oluyor. Bakabildiğim yerler dediğim gibi o sweat olan yer ve en uygun sweat sanırım oradaydı. Yani en azından bakabildiklerimizde. Pijama altları falan, taytlar çok uygundu. Bilmiyorum, idare eder bir yer en azından şimdilik ama çok küçük. Yani Giresun'dan daha da küçük. Video bu kadardı. Beni eğer izlediyseniz buraya kadar lütfen Videoya like atmayı, abone değilseniz ki hala çok çok büyük bir ihtimalle de abone değilsiniz kanalıma abone olmayı, beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın lütfen. Perşembe günleri oluyormuş. Bu kadardı video. Teşekkürler. Herkese eyvallah. Görüşürüz diyorum. Videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın.